Tanışma ve bilgilendirme toplantısı neticesinde çok iyi fikirlerle birlikte Hatay'a dönme fırsatı yakaladım. Bu bizler için bir avantaj olarak görüyorum. Yereldeki halk da istekli ve gayet verimliydi. O yüzden ben verimli buluyorum. Merhabalar öncelikle. Ben Mehmet Kuyumcu, Eskişehir Anadolu Üniversitesi Sosyal Hizmet mezunuyum. 7 yıldır Hatay yerelinde DOM toplumu ile birlikte hak temelli çalışıyorum. Şu an Sivil Düşler Derneği Gençlik Birim Koordinatörüyüm. Ayrıyeten boş zamanlarımda belgesel, kısa film yapıyorum. Genç Sanatçı Fonu'na 2022 dönemine Iskalamak sergisiyle fona çıktığını görünce hayatın her alanında ıskalanan DOM gruplarını bir nebze de olsa görünür kılmak, onlara karşı kurulan önyargıyı kırabilmek adına bir proje hazırlamak istedim ve Iskalanmış Hayatlar Domlar projesiyle başvuruda bulundum. Milattan sonra 400'lü yıllarda Dom toplulukları Hindistan'dan 4 etnik gruba ayrılarak göç etmek zorunda kalır. Bir kısmı Hindistan'da, bir kısmı Hindistan'dan göç ettikten sonra Orta Doğu, İran, Irak, Suriye üzerinden Türkiye'ye ve Türkiye'den de Avrupa'nın belli noktalarına göç etmişlerdir. Dom toplulukları genellikle bulundukları bölgelerde marjinal konumları nedeniyle dışlanmış olarak kabul edilmekte. Eğitim, sağlık gibi hizmetlere ulaşamama, kültürel hayata katılamama, emek piyasasından kopma gibi çok boyutlu bir katılım sorunudur. Daha doğrusu hayatın her alanında ıskalanmış gruplardır. Iskalanmış grupları görünür kılmak, yerelde, Hatay yerelinde bir nebze de olsa onlara karşı kurulan önyargıyı kırmak adına hazırladığımız bu proje somut bir adım olacaktır. Sergiyle buluşacak. Daha önce sivil toplum örgütlerinde ulusal ve uluslararası düzeyde birçok projede bulundum. Ama ilk sergim olacak, çok heyecanlıyım o yüzden. 13 tane genç sanatçıyla birlikte ilk tanışma ve bilgilendirme toplantısına katıldık. Tanışma ve bilgilendirme toplantısı neticesinde çok iyi fikirlerle birlikte Hatay'a dönme fırsatı yakaladım. Bu bizler için bir avantaj olarak görüyorum. Yereldeki halk da istekli ve gayet verimliydi. O yüzden ben verimli buluyorum. Hiç düşünmeden başvurmalarını isterim. Çünkü daha önce çok fon yürüttüm ben ama Alikev'deki desteğin temelini avantaj olarak görüyorum doğrusu. Alikev'in desteği çok iyi oranda etkiliyor genç sanatçıları. Çünkü genç sanatçıların şu zamanlarda fon kaynağı yaratabilmesi, kendi projelerini görünür kılması adına yapılacak en temel örnek olarak Alikev'e desteğine başvurmalarını tercih ediyoruz. Fonlayarak destekleyebilir. Fonlama en büyük temel sorun zaten, çünkü bir projeyi uygulayabilmek adına yeterli miktarda fon kaynağı yaratabilmek lazım genç sanatçının. Bu konuda fonlanması çok çok makbul diye görüyorum.